Herhalde çok önemli bir istihbarat aldı. Gitti Sadat'a baskın yaptı ve sonra bu açıklamayı yaptı. Ya arkadaş, sen bir kuruluşun terörist yetiştirdiğini söylerken elinde bir belge olması lazım değil mi? O belge yok. Öyle bir belge hiç olmadı. Bugüne kadar Sadat'la ilgili ne söylediyse zaten Sadat bu akşam saat yirmide bir açıklama yaptı. Hiçbir suç duyurusunda bulunmamış. Herhangi bir dava açmamış. Ve direkt gitti adamların kapısına, özel mülk dediğimiz bir yere, ya siz dedi terörist yetiştiriyorsunuz ve beni içeri alın dedi. Şimdi sen terörist yetiştirdiğini söylediğin bir kuruluşun kapısına dayanmışsın, beni içeri alın diyorsun. Şimdi Türkiye asla paramiliter kuruluşlara, kurumlara teslim edilmeyecektir. Seçim güvenliği önemlidir diyor. Anlaşılan o ki Kemal Kılıçdaroğlu iki bin yirmi üçteki yenilginin kılıfını şimdiden bulmuşa benziyor. Yani on bir tane seçim yenilmiş, on ikisinde de herhalde ışık görmedi. E, o zaman ne yapalım? Biz bir bahane bulalım. E, diyelim ki seçim Sadat'la güvenli değil. Ya kardeşim Sadat ne Sadat'mış ya. Ee, bir şey daha söylüyor. Erdoğan'ın danışmanı, danışmanlığını yapıyordu bunlar. Bu kuruluşun hedefleri arasında gayri nizami harp var. Ee, devam ediyor. Tam olarak sizin dinlemeniz lazım ki belki kaçırmış olabilirsiniz. Ee, Sadat'ın temsilcisi, kurucuları arasında yer alan e, Sedat Ergül Bey birazdan e, şu anda hazır. Birazdan konuşacağız kendisiyle. Bu Sadat neymiş? Nasıl terörist yetiştiriyormuş? Nasıl gayrimilli harp eğitimi veriyormuş? Biz Sedat Bey'den dinleyeceğiz ama Kemal Kılıçdaroğlu saçmalıklarını sizlerle önce bir paylaşayım. Yani bakın İstanbul'un göbeğinden bahsediyor. Yani burası sabotaj, baskın, pusu kurma, tahrip, suikast ve tedhiş. Arapça tedhiş olarak tanımlanıyor. Türkçesi de terör. Burası aynı zamanda terörist yetiştiren bir kuruluş. Dolayısıyla eğer bugün Türkiye'de milyonlarca insan varsa ve Suriye'den gelmişlerse bunların buraya gelişlerinde en büyük rolü oynayan da Sadat'tır. Erdoğan'a sormak isterim. Sen bu kuruluşu niçin danışman yaptın ve hangi gerekçeyle bunlarla çalıştın? Şunu herkesin bilmesini isterim. C H P demokratik yollarla bu ülkede seçim yapılması için her türlü çabayı gösterecektir. Ya bari bunu söyleme arkadaş ya.
Yani demokrat, demokratik seçimlerden bahseden, demokrasiden bahseden bir kişi mafyatik bir hareketle özel bir kuruluşun kapısına dayanmaz ve iftira atmaz. Öyle ya. Çıkar belgeni, biz sana inanalım. Bak, Kemal Kılıçdaroğlu'na buradan sesleniyorum. Elinde Sadat'ın terörist yetiştirdiğine dair bir tane belge varsa açıklasın. Açıklasın. Hem vallahi hem billahi burada ben Sadat'ın e, karşısında olurum. Kemal Kılıçdaroğlu'nun da yanında olurum. Bu kadar net. Şimdi e, Sadat'tan Sedat Bey hattımızda. Sedat Bey'le konuşacağız. Sedat Bey hoş geldiniz.
Gür, düzelteyim, kusura bakmayın.
Şey Ersan, Ersan Ergür, pardon.
Ersan Ergür, evet.
Evet pardon, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Bugün bir facia yaşadınız herhalde diyorum ben.
Yani aslında ben facia olarak değerlendirmiyorum. Bir talihsizlik diyorum. Bir öngörüsüzlük diyorum. Maalesef ülkemizin e, başına gelmiş gelmiş olan e, ülkemizin başına gelmiş olan bir e, talihsizlik olarak değerlendiriyorum.
Ergür, evet. Evet pardon, kusura bakmayın. Peki şimdi e,
Türk siyasi tarihinin bir kara lekesi diyeyim yani.
e, peki e, Ersan Bey, biz Kuvayi Milliyeciyiz. Burası paramiliter bir kuruluş. Paramiliter ne demek?
Paramiliter demek e, silahlı savaşçı unsurları bünyesinde barındırarak herhangi bir devlete, herhangi bir e, ülkeye karşı vekalet savaşçısı olarak savaşan paralı asker demek. Paralı asker yapı demek. Bu anlamda kullanılıyor. Paramiliter yapı bu şekilde dünya kamuoyunda kullanılıyor. Ancak Sadat'ın hiçbir şekilde paramiliter bir unsuru yoktur. Çalışan bir tek personeli yoktur. Silahlı bir faaliyeti zaten icra etmiyor Sadat. Sadece eğitim, donatım ve danışmanlık hizmeti veriyor.
Peki siz e, Beylikdüzü'nde merkeziniz orada değil mi?
Evet.
Siz orada ne yapıyorsunuz mesela? Eğitim, donatım, e, bunu biraz açın. Yani e, silahlı eğitim veriliyor diyor, işte e, harp e, eğitimi veriliyor deniliyor.
Terörist yetiştiriliyor deniliyor diyor daha doğrusu Kemal Kılıçdaroğlu. Siz orada ne yapıyorsunuz Ersan Bey?
Bakın, Beylikdüzü'nde bizim bulunmuş olduğumuz yer küçücük bir binadan oluşan bir şirket yönetim merkezi. Yani SADAT Savunma'nın, SADAT Uluslararası Savunma Danışmanlık Anonim Şirketi'nin şirket merkezi Beylikdüzü'nde küçücük bir binadan oluşuyor. Dolayısıyla yaklaşık yüz elli metrekarelik, iki yüz metrekarelik bir bahçesi var. Yani iki yüz metrekarelik bir bahçede siz bırakın silahlı eğitim vermeyi, çelik çomak oynamaya kalksanız oynayamazsınız Hadi Bey.
Evet. Peki böyle bir yer var mı?
Dolayısıyla efendim?
Böyle bir yeriniz var mı? Hani eğitimden, donatımdan bahsettiniz ya.
Hayır, hayır. Bizim Sadat'ın yurt içinde herhangi bir şekilde silahlı eğitim veren herhangi bir eğitim alanı yoktur, eğitim tesisi yoktur. Sadat'ın yurt içinde hiçbir faaliyeti yoktur. Ben şunu bir izah etmek istiyorum Hadi Bey müsaadenizle. Bakın, Sayın Kılıçdaroğlu açıklamasında biz Kuvayi Milliye e, ciyiz diyor.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Biz Kuvayi Milliye'nin günümüzdeki sesiyiz diyor. Bakın, Mustafa Kemal Atatürk Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Kurtuluş Savaşı'nda elinde kazmasıyla, elinde küreğiyle, elinde sopasıyla, yaşlısıyla ve ihtiyarıyla, kadınıyla ve çocuğuyla cepheye çıkarak savaşan ve gayri nizami harp taktiğini uygulayan bir sistem ile Kurtuluş Savaşı'nı yürüttü ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşunu bu mücadeleyle verdi. Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş mücadelesi, Türkiye'nin kuruluş mücadelesi bir gayri nizami harp unsurunun sonucudur. Bugün aynı şekilde Ukrayna ve Rusya arasındaki savaşa baktığımızda Ukrayna Rusya'ya karşı olan mücadelesini düzenli bir ordu ile değil, gayri nizami harp taktiğiyle vermekte. Yani gayri nizami harp tekniği terör unsurlarının uygulamış olduğu bir eğitim tekniği değildir. Devletlerin hayatta kalmaları için, bekalarını sürdürebilmeleri için topyekün halkıyla birlikte yürütmesi gereken, sürdürmesi gereken bir mücadele tarzı, mücadele biçimidir. Yani bugün Ukrayna eğer barış döneminde Rusya'ya karşı yürütmüş olduğu bu gayri nizami harp unsurunu, eğitimini, taktiğini barış zamanında ordusuna vermeseydi bu mücadeleyi başarılı ortaya koyamazdı. Mustafa Kemal Atatürk eğer Türkiye'de gayri nizami harp unsurunu Bütün Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta, İzmir'de, Eskişehir'de, Afyon'da, Kocatepe'de uygulamayı başarmış olmasaydı bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti yoktu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanlığını yürüttüğü C H P hiç yoktu. Dolayısıyla Sayın Kılıçdaroğlu gayri nizami harp unsurunun, gayri nizami harp eğitiminin niçin kullanıldığını maalesef bilmiyor. Bu konuda bilgi sahibi olan danışmanları yok. C H P'nin hiç mi silahlı kuvvetlerden emekli olmuş bir üyesi bulunmuyor? Var. Hepimiz biliyoruz. Neden bu doğru bilgiyi Sayın Kılıçdaroğlu'na aktarmıyorlar? Neden doğru bir gayri nizami harp eğitiminin niçin ve neden verildiğini, kimlere verildiğini ifade etmiyorlar? Bu da ayrı bir e, garabet. Bu onların iç sorunu. Dolayısıyla SADAT gayri nizami harp eğitimlerini Türkiye'de ferdi ve bireysel hiçbir kişiye vermemekte. Türkiye'de yabancı, dışarıdan getirilmiş yabancı gruplara dahi böyle bir eğitim vermemekte. Tamamıyla Türkiye'nin dost ve müttefik olarak kabul ettiği ülkelere eğitim, donatım ve danışmanlık hizmeti şeklinde vererek tatbik etmektedir. Gayri nizami harp eğitimi de işte bu ülkelerin ordularının, resmi ordularının talep ettiği ve herhangi bir savaş durumunda kendi halkının, kendi ülkesinin savunmasını sağlamak için ortaya koyacağı bir eğitim tekniği ve taktiğidir. Bugün Libya'da bu uygulanmaktadır. Bugün Suriye'de bu uygulanmaktadır. Bugün Ukrayna'da bu uygulanmaktadır ve Türk Silahlı Kuvvetleri de bu anlamda Libya'da, Suriye'de gerekli desteği ilgili ülkelere vermektedir. Sadat'ın böyle bir e, bu alanda sahada bir silahlı bir hizmeti de desteği de yoktur dolayısıyla.
Peki ben e, başa döneyim. E, Kemal Kılıçdaroğlu geldiği zaman e, yönetimden Melih Bey, siz veya diğer yönetim kurulu üyeleri e, nasıl haberdar oldunuz? Size daha önce bir telefon açıldı mı? Biz geliyoruz diye herhangi bir talepte bulunuldu mu?
Hayır, e, böyle bir talepte bulunulmadı. Eğer böyle bir talepte bulunmuş olsaydı biz kesinlikle bugün kendilerinin böyle e, kırmak üzere salladıkları Sadat'ın bahçe kapısının önünde Yönetim Kurulu Başkanımız Melih Tanrıverdi olmak üzere diğer yönetim kurulu üyelerimiz ve şirket çalışanlarımızdan e, ilgili arkadaşlarımızla kendisini karşılar, dışarıdan içeri beraber getirirdik ve son derecede son derece e, mütevazi ve nazik bir e, nazik bir üslup ile kendilerinin sorularına e, ikram ettiğimiz kahveyi yudumlarken cevap verirdik. Bu konuda biz net olarak bunu ifade etmeliyim. Ancak Hadi Bey, Kemal Bey kesinlikle Yönetim kurulu başkanımız ve yönetim kurulu üyelerimizle böyle bir diyalog ve görüşme yapmak kastıyla gelmedi. Provokasyon yapmak üzere geldi. Kapılar ona açılmış olsaydı çok daha şiddetli farklı bir provokasyona biz orada e, şirket çalışanlarımız maruz kalabileceklerdi. E, nitekim kapılar...
Ne, ne demek bu? Bu ne demek? Yani e,
Yani ben oraya gelen, e, bana anlatılanlardan yola çıkarak şunu ifade ediyorum. Tabii fiilen çok detaylı görmedim ben o kalabalığı. Ancak yüz kişilik bir kalabalık, belki daha fazla bir kalabalığın şirket kapısına geldiğini, ellerinde cep telefonlarıyla tahrik edecek şekilde sosyal medyadan canlı yayın yaptıklarını ve Sadat'ı itham eden bir takım sloganlarla e, içeriye e, müdahalede bulunduklarını ben e, öğrendim. Dolayısıyla bu insanların kapılar açıldıktan sonra içeri geldiğinde şirket çalışanlarımıza kötü bir söz söylemeyeceği, tahrik edici bir eylemde, bir davranışta bulunmayacağının bir garantisi yok ki. Dokunulmazlık, dokunulmazlık zırhına bürünerek milletvekilleriyle oraya gelmek e, tek kelimeyle, en hafif tabirle nezaketsiz ve provokatif olan bir ziyaretin e, kapısını aralamıştır. Eğer iddia ettikleri gibi bir terör faaliyeti sürdürülen bir şirketin kapısına geldiklerini söylemeleri karşısında ellerindeki bilgi ve belgeler ve dokümanları Cumhuriyet Savcılarına vermesi gerekirdi. Sayın Kılıçdaroğlu'nun gitmesi gereken yeri SADAT Şirket Yönetim Merkezi değil, Cumhuriyet Savcılığı'nın olduğu Çağlayan Adliyesi'dir. İstanbul Adliyesi'dir.
yani e, habersiz geldiği için kapılar açılmış olsaydı daha tehlikeli şeyler yaşanabilirdi diyorsunuz. Yani çalışanlara,
Bence bence yaşanabilirdi. Yani nitekim biz bunu gördük. Ee, birçok provokatif e, eylemler oldu, tahrikler oldu. İnsanlar karşı karşıya kaldılar. Yani haliyle bizim çalışanlarımız da insan, kendilerine kendilerine yapılan tahrik karşısında bakın bu çalışanlar on beş Temmuz'da göğsünü zırhlı araçlara, tanklara siper eden halkımızın evlatları. Ve bunların hepsi ekmeklerini kazanmak, iaşelerini kazanmak için ülkelerine, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne, dış politikasına olumlu anlamda katkı sağlamak isteyen insanların evlatları veya onlar bilfiil onlar oluşturmakta. Dolayısıyla böyle bir şekilde haksız bir yere çalıştıkları kurumun ne yaptığını çok iyi bilen bu insanlara siz terörist yetiştiriyorsunuz diye bağırdığınız zaman buradaki insanların soğukkanlılığını korumasını beklemek çok doğru bir yaklaşım olmaz Hadi Bey.
yani büyük bir facia yaşanabilirdi.
Kesinlikle yaşanabilirdi. Bakın biz nitekim C H P'nin bu davranışını Sivas'ta gördük. Madımak olaylarını hatırlayalım.
Yani orada e, provokatif olarak bir eylem karşısında belki bizim şirket çalışanlarımızın herhangi bir sözlü veya fiili bir karşı koyması olmayacağı olmadığı halde kendileri belki de bizlere saldırılıyor diye bir provokasyon orada meydan verebilirlerdi. Eğer ben tekrar söylüyorum, Yönetim Kurulu Başkanımız bugün basın açıklamasında ifade etti. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu gerçekten iddia ettiği gibi Sadat'ta fikir alışverişinde bulunmak istediği için geldiğini ifade ediyorsa buyursunlar, merkezimizi arasınlar, biz kendilerine istedikleri gün ve zamanda randevu verelim ve oraya geldiği, tabii şirketimizin de onları ağırlayacağı bir kapasitesi ancak var. üç kişiyle beş kişiyle geldikleri e, parti yöneticileriyle misafir ederiz, kahvemizi ikram ederiz ama çeşitli medya kuruluşlarının provokatif yayınlarını yapacak olan kameralarla, kameralar eşliğinde e, gelmesine elbette ki müsaade etmeyecektik, müsaade etmezdik. E, bu da bugün ortaya konulan bir tavır olarak karşımıza çıktı.
Ersan Bey, şöyle bir şey olamaz mıydı? Yani siz e, o sırada şirkette miydiniz?
Şahsen ben şirketteydim, evet.
E, şöyle bir şey olamaz mıydı? Mesela siz ya da yönetim kurulu başkanı e, çıksa kapıya, Kemal Bey buyurun, e, yanınızdaki kalabalığı e, tamamını içeri alamayız. Buyurun sizi ağırlayalım. Sizin bize sorularınız varsa cevaplayalım. Kahvenizi, çayınızı için buyurun misafirimiz olun diyebilir miydiniz? Ya da niye demediniz?
Elbette, elbette bu söylenebilirdi. Söylenebilirdi. Ancak SADAT bu konuda bir tecrübe yaşamış idi. Nedir o tecrübe? iki bin on iki yılında SADAT kurulduğu zaman Aydınlık Gazetesi'nden bir grup ve bir milletvekili Sadat'ın Gürpınar'da bulunan ilk merkezine gelerek bir görüşme talep ettiler. Etraflarında yine yaklaşık yüz elli kişilik bir grup vardı.
Evet.
Ve o zaman da bugünkü yönetim kurulu başkanımız olan Sayın Melih Tanrıverdi. Ben tabii o gün yoktum orada. Melih Bey o gün bu heyeti karşılayan ekibin içerisinde olan bir isimdi. O zaman yönetim kurulu başkanı değildi. Ee, ancak kendilerinden oraya gelen grup içerisinden birkaç kişiyi içeri alarak görüşme yapılabileceğini ifade edilmesine rağmen oradaki grup taşkınlık göstererek kapıları ve tel örgüleri sarsarak içeriye zorla girmek gibi girişimde bulunmuşlar. Yani siz karşınızda yüz kişilik bir grup var ve bu gruba Kemal Bey'e ifade ettiğinizde e, içinizden üç beş kişiyi içeri alarak bir görüşme yapabiliriz, kahve ikram edebiliriz demenizin karşılığında bu grubun bir anda içeriği zorlayıp girmesinin, e, girmemesinin garantisini asla değerlendiremezsiniz.
Evet.
Ayrıca şirketimizin bir temsil e, kuralı var Hadi Bey. Yani ben SADAT Yönetim Kurulu üyesiyim ama Sadat'ın Gerek medya olarak gerek dışarıya karşı temsil yetkisi yönetim kurulu adına yönetim kurulu başkanının kendisindedir. Yani Sadat'ın yönetim kurulu başkanı şirkette yok iken bizlerin Sayın Kılıçdaroğlu'nu içeri davet etmemiz yönetim kurulumuzun almış olduğu prensip ve temsil kararına da uygun bir karar değil. Dolayısıyla siz orada aynı zamanda faaliyetler sürdürüyorsunuz ve o esnada ben inanın bir toplantı halindeydim. Yani dışarıdan gelen bir heyetle bir toplantı yapıyordum ben. Yani şimdi oradaki heyete karşı ya siz gidin ana muhalefet partisinin lideri gelmiş, biz onlarla biz kahve içeceğiz dememiz ne kadar şık bir durum olabilirdi. Dolayısıyla hem kurucu başkanımız Sayın Adnan Tanrıverdi şirketimizde değil, hem fiilen yönetim kurulu başkanımız Sayın Melih Tanrıverdi orada yok. Dolayısıyla böyle bir durumda bizim randevusuz olarak gelen Kemal Kılıçdaroğlu'nu kameralar eşliğinde girmek e, teşebbüsünde bulunacağı garanti olan bir konumda içeri buyur etmemiz doğru bir yaklaşım olmaz. Elbette ki sistem, prosedürler belli. Randevu sistemi var. Bakın biz C H P Genel Başkanı'nı SADAT olarak gidip herhangi bir zaman ve saatte C H P Genel Merkezi'nde ziyaret edebilir miyiz? Yani biz istediğimiz zaman kafamıza estiği bir tarih ve zamanda Kemal Kılıçdaroğlu'nun kahvesini içmeye geldik diyebilir miyiz? Bu nezaket kurallarına uygun mu? Bu e, ziyaret kurallarına uygun mu? Türk örf, adet ve geleneklerine uygun bir davranış olur mu Hadi Bey? Elbette ki değil. Elbette ki olmayacaktır.